Sağlıkta Şafak Vakti'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk defa sizlerin huzurunuzda olacağız. Sağlıkta Şafak Vakti programı olarak sizlere amacımız kıymetli meslektaşlarımızla birlikte bugüne kadar sizlerle paylaşılan sağlıkla ilgili pek çok konuyu farklı açılardan doğrudan konunun uzmanlarıyla değerlendireceğiz. Bendeniz Doktor Cem Yılmaz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum ve her ne kadar sürçülisan edersek affola diyoruz. Bu hafta meme kanseri ile ilgili bilinçlendirme ayının ilk haftası. Giriş olarak meme kanserini seçmek istedim. Çünkü kendi uğraş alanım da meme kanseri cerrahisi. Ancak meme kanseri cerrahisinin paralelinde en büyük sorunlardan bir tanesi ki kadınların en çok sıkıntılarından bir tanesi bel ağrısı ve ayak ağrısı ile ilgili olan şikayetler. Bugün konunun uzmanlarından çok kıymetli meslektaşım ve ameliyathanede de mesai arkadaşım, benim çok yetenekli ve üst düzey gerçekten uzmanlardan bir tanesi Doktor İrfan Çınar'la birlikte olacağız. Beyin cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz kıymetli meslektaşım.
Hoş bulduk.
Her şey yolunda değil mi hocam?
Elhamdülillah iyi, her şey yolunda.
Ameliyatları yaptınız, geldiniz sabahtan, her şey yolunda, harika. Biz cerrahlar için herhalde en büyük keyif ameliyatlar bittikten sonra, poliklinik bittikten sonra şöyle bir oturup bir keyif çayı içmektir.
Elhamdülillah iyi.
Ama cerrahlar herhalde o çok fazla nasip olmuyor mu hocam, ne diyorsunuz?
Ya bizim hayatımız daha çok poliklinik ve ameliyathane ortamında olduğu için fırsat bulup çay içemiyoruz. Bulduğumuz çay da ne biliyor musunuz? Arada hani ameliyat arası kısa bir dönem orada işte bir keyif. Bizim için keyif o.
<laughs> Kıyamam. Dünyanın en büyük de keyfi hakikaten hocam.
<laughs> Evet, dinlenme o.
Bir gün de kısmet olursa aslında izleyenlerimizi bizim ameliyathanelerimize getirelim. Orada bir çekim yapalım.
Evet.
Çünkü kapalı kapıların arkasında nasıl bir hayatta olduğumuzu insanlar çok fazla fark etmiyorlar.
Evet ya.
O konuda da belki o dünyamızı da onlara göstermek isteriz.
Aslında biz bir cerrahların çoğunun ömrünün büyük kısmı, daha doğrusu mesleki hayatımızın büyük kısmı o kapalı ortamda geçiyor. Orada biz aileyiz, orada biz kardeşiz, arkadaşız, meslektaşız, orada sırlarımız, orada yaptığımız birçok şey var aslında. Onlarla
Hep beraber orada oluruz hocam.
<laughs> İnşallah.
Hocam bugün az önce de girişte de arz ettiğim gibi bel ağrısı problemiyle ilgili olarak ki ben görüyorum günde siz onlarca poliklinik hastasıyla ilgileniyorsunuz.
Evet.
Ve onlar içerisinde dar kanal benim gördüğüm ve sizin ameliyatlarınızda da çok ciddi bir alanı teşkil ediyor. Sizin de özel ilgi alanınız biliyorum.
Evet, özel ilgi alanı.
Dar kanalla ilgili olarak kısaca bir giriş yapalım beraber. Çünkü açıkçası ben de genel cerrahi, beyin cerrahiye çok uzak bir alan.
Evet.
O alanda dar kanalla ilgili bize öncelikle nelerden bahsetmek istersiniz?
Şimdi kanal darlığı dediğimiz hadise vatandaşın işte kireçlenme diye tabir ettiği hadise aslında. İşte bel fıtığı, bel kayması, işte kanal darlığı hepsi aslında birbirinin içerisine girmiş.
Birer hastalık grubu. Bunları birbirinden ancak işte beyin cerrahı ayırt eder. Hastalar çünkü bize genelde ortak bir şikayetle gelirler. Biz bu şikayeti hangi hastalığa aittir diye muayeneyle, işte tetkiklerle, hastanın hikayesiyle ayırt edip teşhisi şudur deriz. Yani bel fıtığıdır, kanal darlığıdır ya da kireçlenmedir, bel kaymasıdır veya başka hadiseler de var. Yanında tümörler, kistler de aynı şeyleri yapabilir. Bunlar aslında hepsinin ortak bir belirti ve bulgusu vardır. Mesela bel fıtığında hastanın tipik siyataji dediğimiz arkasında siyatik ağrısı diye tabir edilen belden başlayıp kalçaya, topuğa inen ağrısı vardır. Fakat bu ağrıyı sadece bel fıtığı yapmaz. Kanalda kireçlenme dediğimiz darlık da yapabilir. Bir tümör de bunu yapabilir. Bir bel omurgasındaki eklemindeki bir kist de bu hadiseyi yaratabilir.
Hocam peki bir şey soracağım. Şimdi bizi izleyenler de hemen böyle algıda seçicilik oluyor. Bizi izlerken hemen ya benim belimde de bir ağrı var mı falan diye. Şimdi ben size anlatırken ben de oldu çünkü. <laughs> Bunların önemli bir kısmı ama pozisyonel mi diyelim? Hani nasıl illa hepsi illa ameliyatlık bir duruma vesaire mi işaret ediyor? Belde yaşanan herhangi bir ağrı.
Değil değil. Hayatımızda birçok döneminde çoğumuz bel ağrısı yaşıyoruz. Ben de yaşıyorum, çalışan bir sürü insan da yaşıyor. Oturma pozisyonundan, yaşama pozisyonundan, araç kullanmadan, kötü pozisyonda iş yapmadan dolayı günlük bel ağrıları. Bunların çoğu bel fıtığı ya da bel kayması ya da daralması değildir. Bunlar günlük yaşamda yanlış pozisyonda oturmadan kaynaklı eklemlerde ve kaslarda oluşan ağrılardır. Belli pozisyonda ya da egzersizde ya da hareketle, ilaçla geçen ağrılar. Bizim konumuz daha çok ya doğuştan oluşmuş kanal darlığı ya da yaş ilerledikçe iş yapmaya, ağır çalışmaya, sürekli omurgayı kullanmaya bağlı oluşmuş kireçlenme ya da kanal darlığı dediğimiz konu olması lazım bugün. Biz onun üzerinde konuşuyoruz. Çünkü konu çok geniş.
Doğru.
Bel ağrısı diye başladığınızda inanın ki ucu bucağı olmayan bir deryaya giriyorsunuz.
Peki nasıl ayırt edeceğiz? Şimdi ben evde oturan bir vatandaş, Cem TV'de Sağlıkta Şafak Vakti'ni izliyorum.
Evet. Evet.
Karşımda İrfan Çınar Hoca'yı bulmuşum.
Evet.
Belimde bir ağrı var, bacağımda bir ağrı var. Hocam aradaki fark ne? Nasıl ayırt edeceğim ben?
Şimdi kanal darlığı ya da kireçlenme diye tabir ettiğimiz şey çocukluk veya erişkin yaş grubunda olur, gençlerde de olabilir, yaşlı grupta da olabilir. Daha çok karşımıza aslında yaşlı grupta geliyor. Gençlerde oluşanlar daha çok doğumsaldır. Yani ailesel bir yapıya bağlı omurgasının bütün eklemlerinde bir darlık vardır. Biz buna konjenital spinal stenoz diyoruz. Yani bunlar da genelde çoğu zaman belirti vermiyor ama belli bir yaşta ufacık bir zorlanma bile bunları bize ciddi bulgularla getiriyor. Ya da daha çok çalışma, iş hayatı, uzun süre ayakta durma, çok belini kullanmayla oluşmuş eklemlerde, liflerde, kapsüllerde büyümeye bağlı omurilik kanalında daralma. Yani şöyle Çok kullanmaya bağlı olarak omurganın şu eklem bölgelerinde ve şu liflerinde kalınlaşmaya, büyümeye bağlı olarak o birlikte daralma ve sıkışma.
Hocam izleyicilerimizin daha net görebilmesi için onun bir anatomisini şöyle bir gösterelim mi? Şimdi omurga deyince nereyi anlıyoruz? Leğen kemiğinin parçası olan o bölge deyince nasıl anlıyoruz alt tarafa doğru?
Aslında burası bizim belimiz, burası da leğen kemiğimiz, kalça bölgemiz. Evet. Burada 5 tane bel kemiği var. Bu bel kemiğinin arasında da bir omurilik siniri dediğimiz sinirimiz var. Ve her bir sinir de böyle kemiklerin arasındaki küçük deliklerden dışarıya doğru çıkar ve bunlar kalçamızı belimizin aşağısında birleştirip ta topumuza kadar inen sinirler.
Ne görev yapıyorlar onlar hocam?
Bunlar ayağımızı, bileğimizi, dirseğimizi, ayak bileğini, dizimizi, kalçamızın hepsini idaresini beyne ileten sinirler. Bu bölgedeki sinirler de idrar ve büyük abdestle, bağırsaklarla ilgili kısımda, yani bağırsağın son kısımla ilgili kısım bilgileri, iletileri, kontrolünü beyne ileten sinirler bunlar. Bunlar olmazsa o fonksiyonları yerine getiremiyoruz. Mesela şuradaki L5 sinir dediğimiz sinir eğer sıkıntıya maruz kalıyorsa ayak bileğimizi ve ayak baş parmağımız harekette kısıtlılık oluyor. Ya da ona ait problemler oluşmaya başlıyor. Ya da ona ait sinirde o hat boyunca bir ağrı oluşuyor.
Peki şimdi şikayetleri ve bulguları kanal darlığı ile gelen bir hastada en çok şikayet hangisi oluyor hocam?
Kanal darlığının tipik bulgusu şudur. Hasta bir müddet ayakta durur veya yol yürüyünce bel ağrısı ve her iki bacakta oluşan uyuşma, karıncalanma, ağrı bir müddet sonra bu bacaklarının ağırlaştığını, bir ton olduğunu ve gitmediğini hisseder. Tipik klinik bulgu budur. Biz buna nörojenik kladikasyon diyoruz. Yani yürüyememe.
Yürüyememiş. Şimdi tam o noktada soracaktım. Bir de bunun damarsal tipi var ya, hani bu bizim kladikasyo intermittans dediğimiz kalple ilgili vasküler olan.
Evet. Vasküler kladikasyon. Evet.
Ondan nasıl ayırt edeceğiz hocam?
Onda tipik özellik şudur. Hasta biraz yürür, ayaklarında bir uyuşma, karıncalanma hisseder, durur. Bir nefes alır biraz. Biraz ayaklarında canlanma olur. Sonra tekrar yürür. Tekrar durmak zorunda kalır.
Aralıklı olarak adı üzerinde.
Aralıklı olarak durur. Ama kanal darlığında, gerçek manada kireçlenmeye bağlı kanal darlığında hasta oturmadan ya da öde eğilmeden mümkün değil, ağrısı geçmez.
Peki bu ağrıyı tarifledik, bulguları tarifledik ama ilk başta pek çok vatandaşımızın, hastamızın yaptığı evde bazı yanlışlar vardır. Onlardan da birazcık şöyle duralım. Ne yapmasınlar, özellikle neye dikkat etsinler? Bazen çünkü biliyorsunuz hepimizde de var, bizde de oluyor bazen böyle ağrılar, üzerinde durmuyoruz falan ama hangi noktada mutlaka doktora başvurmaları gerekiyor ve hangi noktada yapmamaları gereken şeyler var?
Evet. Şimdi kanal darlığı daha çok dedim ya, yaşlı ya da daha doğrusu olgun insanlar grubunda işte 45 yaşından sonra görülmeye başlayan bir durum. Tabii bu insanların da omurga ve eklem sistemleri yapısı bozulmuştur. Bunlara şimdi durduk yere aşırı zorlayıcı egzersizler, durduk yerde aşırı Güç, aşırı zorlayıcı hareketler ya da bir yük bindirmek ciddi sıkıntılara yol açabiliyor. Omurilikle ya da o kanaldaki darlıktan dolayı sinirlerde bir zedelenmeye yol açabiliyor. Özellikle bu tür hastaların ilk önce bir hekime başvurması, yani evde kendi başına yapacağı bir hareket veya egzersizden çok önce gerçek manada bir teşhisin konması lazım. Gerçek manada teşhisi de bir hekimin bu işle ilgilenen fizik tedavici, beyin cerrahisi, bir ortopedistin tetkikiyle teşhisi konulabilir. Evde neler yapılabilir? Hani hep belim ağrıyor, hep belim ağrıyor. Klasiktir, hep belim ağrıyor. Ben işte bir ilaç yapıyorum, bir ağrı kesici alıyorum. Biraz dinleniyorum. Evet, bunlarla geçiyorsa problem yok ama yürüme mesafenizi kısıtlıyor, hayat kalitenizi kısıtlıyor, moralinizi bozar insanın yürümemesi, yürüyememesi kısıtlıyorsa evet, orada hakikaten bir hekime başvurup tetkik edilmesi gereken bir durum var demek lazım.
Peki tetkikten bahsedince şimdi bazı hastalarımız böyle sürekli olarak aynı soruları soruyorlar. Tomografi mi, MR mı, işte ultrasonografi mi, direkt grafi mi, hangisi?
Aslında şimdi şöyle, birinci kural bizde altın standart MR'dır. Her zaman MR'la teşhisimizi daha güzel koyarız. Dar kanalda ya da bel fıtığında, yani disk hernisinde ya da tümörde ya da bel kaymasında MR bizim için hakikaten vazgeçilmez bir şeydir. Onu birinci tercih olarak her zaman kullanırız. İkinci o tercih ya da ikinci yöntemler vardır. Tomografi bize yardımcı, destekleyici bir tetkik yöntemi.
Kemik kırıklarında vesaire onun biraz daha fazla herhalde.
Evet, yani evet, daha fazla ön planda ama işte dar kanalda, yumuşak dokularda sinirleri sıkıştıran yumuşak doku büyümeleri olduğu için en iyisi bize en iyi o MR gösterir ama kemik yapısındaki büyümeleri de en güzel tomografi gösterip teşhisimizi tomografiyle de verifiye edebiliriz. Bazen birçok yerde sinir sıkışıklığı olur. Yani hasta bize gelir, bütün omurilik kanalında ciddi şekilde bütün seviyelerde darlık olur ama hastanın öyle bir şikayeti vardır ki tek bir sinire ait bir belirtisi vardır. Onu muayeneyle bazen çok ayırt edemeyiz. Bu sefer devreye EMG girer. EMG bize şu sinir kök, şu sinir basısı vardır, şu sinire baskı vardır diye, şu köke baskı vardır diye bize bir teşhis edebilir. O da bizim bir yardımcı teşhis yöntemimiz daha olarak ortaya.
Buna bakarak da tedaviyi nasıl planlayacağınızı yapıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Bazen çünkü bütün omurga, genç bir hasta bütün omurgayı açıp o bölgeyi temizlemektense sadece şikayetine yönelik küçük bir müdahale daha büyük sonuç verebilir hastaya.
Peki şimdi çağımız teknoloji çağı.
Evet.
Teşhis hızlandı. Buna bağlı olarak da pek çok hastalığı erken teşhis edebiliyoruz. Vakti zamanında ve doğru ameliyat planlamalarına gidebiliyoruz. Benim en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi şu. 18 yıldır meme cerrahisiyle uğraşıyorum. Meme cerrahisi 18 yıl önce başladığımızda yani ortalama 2 saat, 3 saat, 4 saate uzayan ameliyatlardı.
Evet.
Ve yan odada beyin cerrahları vardı bizim ihtisas yıllarında. Orada da böyle ameliyatlar uzun sürerdi ama ben şimdi görüyorum hocam, siz de ameliyata giriyorlar. Orada yüksek teknoloji böyle koca koca şeyleri, mikroskopları falan kullanarak böyle çok güzel ve hızlı cerrahiler yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi biraz da ameliyat tedavilerinden bahsedelim dilerseniz.
Evet.
Yani az sonra tabii ameliyat dışı tedaviler ve önerilerinizi de alacağız ama bu dar kanalda cerrahinin yeri nedir?
Şöyle, dar kanalda cerrahinin yeri şöyle. Şimdi bir kere semptomu olan, şikayeti olan, güç kaybı olan, 100 metre yürüyemeyen bir hasta tetkik ve teşhisten sonra tedavi aşamasına geldiğinde aslında tedavi yöntemi ya klasik bizim laminektomi dediğimiz kemik dokularını açıp kanalı açmak, onu tabii belki vidalarla işte platinle destek etmek.
Bunu neye göre karar veriyorsunuz hocam? Hani hangisini hasta soruyor çünkü platin takıldı mı takılacak mı vesaire.
Şimdi evet, işte buradaki asıl nokta şu. Hastayı seçmek lazım. Çok iyi tetkik edip çok iyi seçmek lazım. Birinci kural, bu tür hastalarda kanal darlığı olan hastaların en büyük sıkıntılarından bir tanesi beraberinde bel kayması veya belde bir kırık var mı onu tespit etmek lazım. Bizim listezis dediğimiz bir durum var mı? Ya da instabilite dediğimiz bir durum var mı yok mu onu tespit etmek lazım.
Bu kırık diye bahsettiğiniz o gecikmeye ait bir işaret mi kırık yoksa
Kırığı muhtemelen tamir için yarattığı bir büyüme de bu şekilde kanal darlığına yol açabilir. Kırık olan yeri vücut kendisi tamir etmeye çalışırken bir sürü dokuda da büyüme, gelişme olur. O da sinir kanalını tıkayabilir. O da darlığa yol açabilir.
bu da tabii darlığın önemli nedenlerinden bir tanesi, doğru.
Evet. Bir tanesi. Evet.
Bir savunma mekanizması aslında, iyileşme mekanizması.
Evet. Aynen öyle.
İyileştireyim derken.
Evet. İyileştireyim derken vücut böyle maalesef bir daralmaya yol açıyor. Biz de iyi tetkik edilirse bu hakikaten böyle bir şey midir? Yoksa yaşlanmayla ortaya çıkmış, yaşın getirdiği, vücudun yaşlanmasıyla oluşan doğal bir darlık mıdır? Kimisinde bu çok hızlı gelişir, kimisinde yavaş gelişir. Bazı insanlar buna yatkındır, dar kanal oluşmaya yatkındır. Böyle bir şey midir yoksa zemininde bir kırık, bir kayma, başka bir şey mi vardır? Onu ayırt etmek lazım. Ayırt edilince tedavisi buna göre değişir. Eğer hasta yaşlanmayla oluşmuş, sadece vücudun yarattığı hızlı bir kireçlenmeyle seyretmiş bir dar kanalsa biz buna dejeneratif dar kanal diyoruz. Burada yapılacak şey mikrocerrahi, küçük insizyonla, yani kemiği tahrip etmeden sadece içerideki kireçlenmiş dokuları ya da o büyümüş dokuları yüksek hızlı cihazlarla, tur dediğimiz cihazlarla İnceltip kanalı açıp kireçleri temizleyip hiç vidaya ya da başka bir şeye ihtiyaç kalmadan daha çabuk normal hayata çevirebiliyoruz.
Bunlar o sinirlerin çıktığı kanalları herhalde. Şu maketin üzerinde bir gösterebilirsek hocam.
Evet. Yani daha çok bu L4, L5 ve L5, L3, L4 dediğimiz düzeyde kanal darlığı oluşur. Burada yaptığımız işlem de şu. Hani mikro cerrahide yaptığımız işlem de şurada küçük bir pencere açıp özel bir cihazla bu sinirlerin üzerindeki sarı ligaman dediğimiz ligamana dokunmadan önce bu bölgeyi güzelce bir tıraşlayıp ameliyat masasında hastayı karşı tarafa çevirip burayı da tıraşlayıp içeriden bu kanalı dokulara zarar vermeden kemik yapısını da bozmadan sinir dokularını, kanalın çıkışını, sinirin çıkışını sağlı sollu iki taraflı görüp bütün kanalı açabiliyoruz.
Şimdi burada izleyicilerimize bir dipnot düşelim.
Evet.
Şimdi bu maketlerin falan üzerinde her şey yok. Sarı, beyaz, gri trak olarak böyle ayrılmış.
Evet.
Ancak dokuyu açtığınız zaman öyle olmuyor değerli izleyiciler.
Evet.
Yani bu bütün organlar için geçerli.
Kesinlikle.
Hepsi birbirine benzeyen çok farklı bilinmedik bir organ. O noktada mikroskoplar mı kullanıyorsunuz?
Tabii bizim burada kullandığımız iki büyük teknoloji var bu tür ameliyatlarda.
En büyük yardımcınız?
Bir, mikroskop olmazsa olmaz beyin cerrahının ayrılmaz bir aleti. Nasıl, ne ameliyatı yaparsa yaparız, biz yaparsak yapalım, biz onsuz ameliyat yapamayız. <laughs> İkincisi de yüksek teknoloji işte gerektiren cihazlar. Bu da işte yüksek hızla dönen cihazlar. Ya kemik dokusunu sadece üstünde tıraşlama işlemi yaptığımız, bazen küçük delikler açmayı sağlayan cihazlar. Bunları kullanıyoruz. Bu işlemde de, yani bu ameliyatta da bunlar olmadan bu işlemi yapmak çoğu zaman imkansız.
İmkansız. Peki biz duyuyoruz arada böyle mikroskop olmadan da yaparız falan.
Tabii şöyle, eski klasik yöntemimizdir o. Mesela kanal darlığı olan hastalarda kemik dokusunun büyük bir defekt oluşturur. Kemik dokusu büyük bir defekt açılır. Bu bölge açılır veya biraz açılıp yana devrilip burası bir bağlanabilir ya da kemik dokusu ortadan ayrılıp da yapılabilir. Ama bunların hepsi kemik dokusuna zarar verip bir dönem sonra oluşmuş küçük bir kaymayı daha uyandırıp daha riskli ameliyatlara doğru, vidalı ameliyatlara doğru gidişata yol açabilir. Biz yapmak istediğimiz mikro cerrahide iyi seçtiğimiz hastada hastanın bel yapısını, anatomisini bozmadan sosyal hayatta daha fazla, daha hızlı bir şekilde gönderir.
Önce zarar vermeyelim.
Evet.
Önce zarar vermeden mevcut durumu iyice değerlendirdikten sonra.
Zaten teknolojinin bu tür ameliyatlara girmesinin ana hedefi hastaya zarar vermeden en ufak hasarla bu işten nasıl kurtulabiliriz?
Peki bu ameliyata girmeden önce, bu ameliyatları kanal cerrahisi, dar kanal cerrahisi yapmadan önce hastaya bazı önerilerde veyahut da dikkatli olması gerektiği noktaları bildiriyorsunuz hocam.
Kesinlikle.
İşte ameliyatın olası sonuçları ile ilgili olarak. Peki ameliyattan sonra dikkat etmeleri gereken bir şey var mı bu hastalarda? Kaç günde ayağa kalkıyorlar? Kaç günde işine dönebiliyorlar?
Şimdi hastayı çok iyi seçtik. Ameliyatımız da mikro cerrahi ya da mikro dekompresif cerrahi dediğimiz küçük bir delikle açıp bu bölgeyi temizlediğimiz bir hasta. Yani ertesi gün ayağa kalkıp evine gidebilir hale gelir. 20 günde de sosyal hayata katılabilir hale gelir. Zaten hasta ertesi gün ayaklarıma sıcaklık geldi, ayaklarımdaki uyuşukluk gitti, daha rahat yürüyorum hissini alır. Bir ay sonra da kesinlikle hani normal hayata, iş hayatına, dışarıda gezmeye kesinlikle başlatıyoruz, egzersizlere başlatıyoruz. Ama bazen bu kişiden kişiye değişiyor bu iyileşme süreci biliyorsunuz. Kimisinde küçük bir yara bazen bir ayda, 2 ayda iyileşmiyor. Bazen de koca bir yara bir ayda çabucak iyileşiyor. Bedensel bir iyileşme faktörü de var. Ama bütün hastalarımızın büyük kısmı hem yaş itibariyle biraz yaşlı grup olduğu için bu hastalar iyileşme zemininde eğer şeker hastalığı ya da işte ameliyatla ilgili, cildiyle ilgili bir komplikasyon oluşmadıysa bir ayda çoğu hasta normal hayata dönüyorlar.
Şimdi bu noktada normal hayata dönmekten kasıt bazen hastalarınızın ben çünkü hani ortak birlikte takip ettiğimiz pek çok hastamız da var. Size de soruyorlardır. Bize tabii bazı egzersizler öneriyoruz. Biz de hani ortak hasta grubumuzda işte pilates, hani meşhur şu anda en çok önerilen bel egzersizlerini de içine alan aletli egzersizler vesaire. Bunlar herhalde biraz daha vakit istiyor değil mi hocam?
Bunlar kesinlikle bir vakit lazım. Biz bunları 2 ay veya 3 ay geçmeden bu hastalara kesinlikle önermiyoruz. Bu hastalara erken dönemde rehabilitasyon için yürüyüş, merdiven çıkma, bazı karın ve sırt kaslarını germe egzersizleri ama onları biz hastanede ameliyat sonrası 1. ayda hastalara göstererek yaptırıyoruz. Göstermediğimiz hareketleri yapmayın çünkü belinize zarar verme riskiniz var deyip daha ciddi hareketlerden sakınıyoruz. Ama 2-3 ay sonra tüm ağrılardan kurtuldum, rahat ettim, belimde de bir sıkıntı yok diyen hastalarda da egzersizi, pilatesi, yürüyüşü, spor salonunda bir hoca kontrolünde egzersizi kesinlikle öneriyoruz. Yapılmasını şiddetle tavsiye ediyoruz.
Şimdi az önce bahsettiğiniz bu klasik laminektomi var. Bir de mikroskopik olarak yapılan daha az girişimsel, daha küçük cerrahiyle, daha az yarayla yaptığınız ameliyatlar.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bunları genel olarak bir karşılaştırmak gerekirse klasik cerrahiyle tabii daha küçük yara yapılan o son teknoloji, az önce bahsettiğiniz meşhur cihazlarınız ki ben bayılıyorum onlara. Keşke bizde de olsa o cihazlar diye. Yani o cihazları kullandığınız ameliyatlara göre iyileşme süreçleri nasıl?
Şimdi bizim asistanlık dönemimizde daha çok eski ameliyat tekniğini öğrettiler bize. Yani laminektomi dediğimiz Açıp iki taraflı kasları sıyırıp göre göre, evet, böyle rahat rahat.
Her yeri göre göre şöyle yapalım. <laughs> Öyleydi hocam.
Tabii bu tür hastalarda böyle büyük bir yaranın, kasları sıyırmanın, açmanın bir kanama açısından sıkıntısı vardır. Kanama miktarı fazladır. Bir de büyük bir cerrahinin, büyük bir yaranın iyileşme süreci farklıdır. O 6 ayda bir senede bu tür hastalar ancak iyileşebiliyor. Kaldı ki beraberlerinde belde kayma da oluşabiliyor. Çünkü biz de bir kemik dokusunda bir defekt oluşturuyoruz, bir boşluk yaratıyoruz. Bu yarattığımız boşluk bir dönem sonra belde kaymaya yol açabiliyor.
Bu eski tip cerrahiler sonrası tekrar belimde hastalık nüksetti ya da kaydedikleri buna bağlı oluyor o zaman.
Buna bağlı.
Buna bağlı.
Evet, yani bizim laminektomi sonrası instabilite gelişen, yani belinde kayma oluşan bir sürü hasta grubu var. Ama tabii eskiler tamamen bu konuda hani beceriksiz ya da eskiler bu konuda çok yanlış yaptılar değil.
Estağfurullah.
Bu oran biraz daha düşüktür ama tabii yeni teknoloji, yeni ameliyatlar bu oranları daha düşürmeye, hastaya daha az zarar vererek yapmak amaçlı geliştirilmiştir. Yani açık ameliyatta eskiden yapılan ameliyatlar yanlıştır manasını çıkartmayın buradan da, o zamanın, imkanın getirdiği şartlarda yapılan ameliyatlar oydu ve o zamanın en doğru ameliyatları hakikaten onlardı. Şu anda teknoloji çağına girdik. Bu tür ameliyatlardan, yani hastaya büyük bir yara yaratmaktan, büyük bir kanama yapmaktan, hastaya zarar vermekten çekindiğimiz için daha küçük, daha zararsız, daha narin ve hastaya ileride zarar verme ihtimali daha düşük ameliyatlar, teknikler kullanmak zorundayız.
Aynı durum hocam bizde de var.
Evet.
Meme cerrahisinde hatırlayın.
Evet.
Yani bundan bir 18 yıl, 19 yıl önce, 20 yıl öncesinde sadece mastektomiler, sadece meme dokusunu o bölgeden tamamen çıkarmak vardı.
Evet.
Ancak şimdi meme kanserini gördüğünüz alan biz çok erken tespit edebiliyoruz.
Evet.
Ve orada da çok küçük bir ameliyatlarla, 20 dakika süren ameliyatlarla hastayı çıkartıyoruz. Elbette ki eski teknikler yanlış değildi ama o zaman bu teknolojiler yoktu.
Bravo. Biz evet.
Ondan kaynaklanan. Biz şanslı bir çağın çocuklarıyız, öyle diyelim.
Kesinlikle öyle. Tabii bundan belki 15-20 sene sonra bu teknikten daha iyi teknikler gelişecek. Belki robotik cerrahiler olacak. İçeriye küçük bir mikroçip koyacaklar. Bu işlemleri o kendisi halledecek. Bize de kalmayacak belki.
Hocam demeyin, ne yapacağız o zaman?
Keşke olsa.
<laughs> Şimdi bizim için de meme cerrahisi için böyle teknolojiler gelişiyor.
<laughs> Evet.
Hakikaten çok ilginç teknolojiler de var. Biz onları geçtiğimiz günlerde kongrede de arkadaşlarla değerlendirme fırsatımız oldu. Meme kanserini ameliyatsız olarak yok edebilecek, ya şimdi şu anda değil tabii, ama teknolojiler üzerine çok ciddi adımlar atılmış ve geliyor vatandaşları.
Evet. Evet. Yani ihtiyaç bunları doğuruyor. İnsanlar bunları ihtiyaç talepte bulunduğu için oluyor. Bu tür cerrahiler de hakikaten bir ihtiyacın sonucunda oluşmuş tekniklerdir. Ve insanlar kendileri doktor camiamızda, tıp camiamızda kendini geliştikçe, teknik olarak da daha üstün düzeylere ulaştıkça bu tür cerrahiler de daha konforlu tekniklerle yapılabiliyor. Hastaya daha az zararla, daha konforlu bir şekilde yapılıyor.
Mikro cerrahinin açık ameliyata göre üstünlüğü şu. Bir kere yara büyük değil, küçük, kanama çok değil, az. Mikroskop kullanıyoruz açık ameliyatta gözümüzle yaparken. Mikro cerrahide mikroskop kullanarak dokuları 10 kat, 20 kat daha büyük görüyoruz ve kullandığımız aletler de daha kibar, daha narin ve daha hassas. El becerimizle bu işi daha iyi yapıp daha çabuk hastayı sosyal hayata çeviriyoruz. Açık ameliyatta 6 ayda toparlayabilen hasta şu an artık bir ayda sosyal hayata dönüp işine dönebiliyor.
Şimdi bu konuda ben de bir de eğitimci kimliğimle başka bir soru soracağım şimdi. Şimdi ben görüyorum yani yüzlerce ameliyat yapıyorsunuz siz.
Evet.
Ameliyathanede bu çok ciddi bir deneyim ve tecrübe demek. Yani bu hani klasik ya da modern teknikler vesaire falan hepsini geçtim.
Evet.
Ancak bizde bir eğitim eğrisi vardır. Hani belli bir tecrübeye erişebilmek için belli ameliyatlardan 100 tane, 200 tane ama siz her hafta yaptığınız onlarca ameliyat, yani yüzlerce ameliyatla çok ciddi başarılar elde ediyorsunuz. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum.
Sağ ol.
Tüm seyircilerimiz de buradan o şükranımı, teşekkürümü sizin adınıza duysunlar. Şimdi orada en önemli noktalardan bir tanesi bu ameliyatı seçerken hastane, hekim vesaire seçiminde hastalarımıza önereceğiniz bir şey var mı? Şimdi şu ameliyat şu teknoloji olmadan olmaz. Bu ameliyatta işte özellikle buna dikkat edilmesi gerekir. Bir hastane tercihinde şuna dikkat etmek lazım diye önereceğiniz bir durum var mı hocam? Ameliyathane şartlarıyla ilgili.
Yani şimdi tabii bizim olmazsa olmazımız mikroskop. Mikroskop olmadan bu ameliyatların yapılması doğru değil. Yani o artık Türkiye'de hemen her hastanede olan bir şey ama tabii böyle daha konforlu aletlerle yapmak hasta için de daha iyi. Hekim de kendini daha güvende hissederek daha rahat ameliyat yapabiliyor. Hastasına daha güvenli ya da hastasına daha güvenle bilgi verebiliyor. Daha güvenle sarılabiliyor. Alet edevat eksik olunca doktor da biraz bocalayabilir, stres olabilir. Şeye benzer, futbolcu deplasmana gidince biraz zor top oynar ama kendi seyircisi önünde biraz daha rahat eder. Ben de hastaya hep şunu derim. Burası benim saham. Ben burada iyi top oynarım. Alet edevatım benim bu. Ben kullandığım alet edevatı kendim bilirim. Bütün hekimlerimiz de aslında bunu bilir. Böyle yapar. Yani kendi çalıştığı ekipte, kendi güvendiği ekipte, kendi bildiği hastanede kendi ameliyatını yapması çok daha doğru. Yani tutalım A hastanesi veya B hastanesi teknoloji eksikliği bildiği bir hastayı yönlendirmesi bir yanlış olabilir. Ama bizim hastanemizde yapılmayacak bir teknoloji ya da yapılmayacak bir ameliyatı yapılıyor göstermektir.
Biz hastaya şunu öneriyoruz. Doktorunu iyi seçtikten sonra, güvendikten sonra ve doktorun da becerisine ya da işte güvendiği alet edevatları varsa o her türlü ameliyatı yapabilir o doktor arkadaş. Ama tabii teknoloji de çok önemli. Böyle teknoloji olmadan, altyapısı olmadan, alet edevatı olmadan doktor da biraz kendini güvensiz hissedebilir. Bunu birçok hasta aslında hisseder doktorla konuşurken. Ben doktorla o şeyi aldım der. Noktayı, tilidi aldım der.
Hocam harika söylediniz. Ben şimdi son sözlerinizi alırken sizin çok tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hem hastalarınıza verdiğiniz güven, bu sohbet zaten bitmez. Bence buradan sonra da biz devam edeceğiz bir süre daha. Hem nezaket gösterdiniz, zarafet gösterdiniz, programımıza katıldınız.
Mesela. Mesela.
Bize değerli bilgiler verdiniz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Allah hastalarınıza ellerinizden güzel şifalar, hayırlı şifalar versin.
Amin.
Bütün seyircilerimize de sabırla bizi dinledikleri için çok teşekkür ediyorum. İrfan Hocam tekrar teşekkürler. Ameliyathanede görüşmek üzere hocam.
<laughs> Görüşürüz inşallah.